Müstakil İş Adamları Derneğimizin ortaklığı ile Sağlık Müdürlüğü sonrası gördüm ki ilimizde de yine bir yataklı tedavi modelinin.
Bağımlılıkla mücadele aslında dünyanın gündeminde olan bir konu. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki Avrupa nüfusunun yaklaşık 1/3'ü, dünya nüfusunun yaklaşık %6'sı, ülkemizde bu oran çok daha düşük olmakla beraber gündemimizi oluşturan bir problemle karşı karşıyayız. Bağımlılıkla mücadele kapsamında ilimizde örnek bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Mücadeleyi ikiye böldük. Bir önleyici hizmetler kapsamında daha henüz bağımlı olmamış, bir kez bulaşmış veya bulaşma ihtimali olan veya tüm gençliğimizi hedef kitle alarak bazı çalışmalar gerçekleştireceğiz.
Sayın Valim, değerli katılımcılar,
Ve beraberinde mobil ekipler oluşturuyoruz. Bu mobil ekiplerle beraber ev ziyaretleri, mahalle konağı ziyaretleri, aile danışma ve destek merkezleri ziyaretlerini gerçekleştirip bu konudaki farkındalığı artırmayı düşünüyoruz. Huzur Köy Projesi 2019 yılında sosyal gelişmeyi destekleme programı kapsamında valiliğimizce başlatılmış bir projeydi. Burada gündüzlü bir hizmet veriyordu. Fakat Türkiye'de ilk defa bu hizmeti yatılı olarak çevirdik. Bizim valiliğimizin bünyesinde olarak. Tabii bir bağımlı olduktan sonraki mücadele kısmı çok daha zor bir mücadele. Ve hakikaten bu işi başaranları ben çok cesur insanlar, hatta iradesi çok kuvvetli insanlar olarak tanımlıyorum. Huzurköy'deki çalışmalarımızdan bahsedeyim. Huzurköy'deki çalışmalarımızda valiliğimizce yaklaşık 1 milyon lira para harcanarak bir hani buranın ısı sistemi değiştirildi, erişilebilirliği sağlandı ve bu konuda örnek olmak gibi, Türkiye'de bir ilk olmak gibi bir irademiz var. Bu işi başaracağımıza, hep beraber başaracağımıza inanıyoruz. Çünkü bu bütün paydaşların güç birliğiyle üstesinden gelinebilecek bir olay. Bu konuda çalışanlara ve bağımlı ailelere yönelik eğitimler tertip ettik. 14 farklı modülde 182 oturumda vaka örnekleri ve uygulama çalışmalarıyla bu çalışmalar gerçekleştirildi.